Hazır mısın?
Nasılsınız Nergis Hanım?
Hoş bulduk.
Işıksız konuşmuyorum.
Takalım, hemen takalım.
<laughs> Işıksız vallahi konuşmuyorum.
Neden?
Çok gölgeli gölgeli vallahi.
Nergis Hanım, size gölge düşürecek bir...
Samet.
Ya tabii tabii tabii.
Hayır.
Samet çok farklı. Şöyle alalım böyle yolu kapatmayalım.
Tabii tabii.
Biraz biraz yolu kapamayalım, biraz öyle alalım. Sade günlük şıklık mı diyelim buna? Ne diyelim kıyafet kombinini?
Ay teşekkür ederim vallahi. Yani şık bulduysanız teşekkür ederim.
Nergis Hanım, ne zaman yaşlanmayı düşünüyorsunuz efendim?
Aa, aşk olsun.
Combo geliyorum, dikkat ederseniz.
Ruhum ruhum genç. Ruhum genç.
<laughs> Nasılsınız efendim? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok mersi.
Yaz nasıl geçiyor sizin için?
Valla güzel geçiyor ya. Fena değil yani.
Tatile gidebildik mi?
Görüşmeler yapıyorum. Bir gittim geldim.
Nereye gittiniz efendim?
Ondan sonra Bodrum'daydım.
Fiyatlar nasıldı fiyatlar?
<laughs> Ya e, ben öyle herkesin o çok acayip fiyatlara e, yedikleri yerlerde yememeyi tercih ediyorum.
Efendim o bin iki yüz liralık lahmacunun içinde sizce ne olabilir?
Valla içinde anca pırlanta falan o.
Evet evet.
<laughs> İçinde anca pırlanta falan olması lazım. Ay, şaka maka bir yana.
Yeni sezonda ne gibi sürprizler bekleyecek bizi birinci ağızdan sizden duyalım.
Ay dur bakalım. Yani işte e, yani televizyonla ilgili görüşmelerim var. Onun dışında e, zaten bir tiyatro oyunumuz var. Etekler ve Pantolonlar. Bir tane daha bir oyun görüşmesi yapıyorum. Tiyatro oyunu.
Dijital dünyaya ne zaman geçiş yapacaksınız?
Vallahi dur bakalım o da yani hep bir görüşmeler var. Şimdi hatta öyle bir görüşmeye gideceğim.
Peki.
Bakalım hayırlısı.
Peki. Var mı sorunuz?
<laughs>
Tamam mı?
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Tabii ki. Anneciğim bir resim çeker misin?